Ha.
Aman dikkat et.
Allah'ım ya.
Ay yakışıklı ya. Çok yakışıklı.
At Mira, at Mira, at hadi.
Maşallah.
Bak çekince gülüyor.
<laughs>
At.
Abi, abi, abi,
Bak abisi, at abisi. <laughs>
abi,
At abisi, at abisi. At, at ablası, ablası at. Ablası çok tatlı.
Örgülü örgülü.
Kuaför. Kuaför yaptı onu bize.
Ah gitti. Nereye gitti?
Atıyor, atıyor.
Alabilir misin?
At abisi, at abisi.
<laughs>
Oo, gülüşüne bak ya. Bitirim çocuk. <laughs> At ablası, at ablası.
Çok şekerli ya maşallah sana ya. <laughs>
Mira seni çok seviyor. Çok gülüyor sana Mira. Ya gelin bunları videoya çekin.
Ben seni yerim ya. Anne anne anne.
Caner.
<laughs> Surata bak ya.
Sen at bari bunları Tuğba'ya.
Atarım. İsterse atarım tabii.
<laughs>
Ops gitti uçtu.
Oradan, oradan, oradan gidelim.
Oradan, oradan. Buraya gelin, buraya görsün sizi Mira.
Ah gidiyorlar.
Mira.
Gitti ama gülüyordu çok güzel ya.
Aa, bak nasıl yönetiyor. Helal edin. O kadar yol geldik.
Aslanı sarayım mı? Aslanı sarayım mı? Aslan
İstersen havuzda fotoğraf çekmek istiyorsan.
Aslan. Oğlum.
Gel şimdi.
Çekiyor mu böyle gezdirerek çek. Bak bir sürü balık, bir sürü bir sürü balık. Kocaman. Sen benim ekranımı çekiyorsun ama aşkım. Hı? Rüzgar yengeç gel. Yengeç. Bak çıkmaya çalışıyor. Bak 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 nasıl bir canlı bak. Yengeç gördün mü?
Şekerim
Bak orada bir tane daha var. Uyuyor musun? Uyuyor galiba.
Vay be şuna bak.
Şuna baksana çok iyi değil mi? Şurada.
Canan cam var değil mi burada?
Yok ayağın camsız <laughs> var tabii olmaz mı?
Ne bileyim ya.
Bak bu da utangaç yengeçmiş. Belli zaten. Pas vermiyor bak. Utanmış o. Keşiş yengeci. Neredesin? Ama burada balık var.
Ne yapalım?
Öyle duruyor vallahi Rüzgar. Hiç hareket etmiyor.
Nasıl bir şey bu ya? Ya öyle bir şey yapmışlar ki. Evet.
Oo, bak bu arada da var.
Yengeç bak buraya geldi Rüzgar. Bak bak buraya geldi. Yengeci gördün mü? Bak buraya geldi.
Çek yengeci Rüzgar.
Orası yok, orası yok.
Karanlık. Mercek gibi çok iyi ya.
Siyah iskarpit. Scorpions. Nerede siyah iskarpit?
Oo, harika bir yere geldik şu an. Bilmem farkında mısınız?
Wow, şuraya bak.
Neredesin? Seni görmek istiyoruz. Neredesin?
Kelebek mi?
Dostum neredesin?
Çık ortaya hadi. Neredesin? Yok.
Wow, cevap var orada. Ha, neresi gitti?
Oo, asker balığı diyor.
Nasıl gitti o ya?
Neredesin? Hadi gel lütfen.
Asker balığı.
Ah, ah, yakaladım seni.
Wow, yakaladım.
<laughs> Gel yanıma.
Dostum buraya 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 buraya.
<laughs> Göremiyorum. Nasıl uçuyor? Ay, yüzüyor.
Dostum dostum dostum. <laughs> Gene kaçırdım.
Seni bekliyorum. Gel. Gel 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 gel. Gel.
Bu neymiş? Kanada mantar.
Anneciğim koşsana bir.
Avustralya Mısır
Efendim?
Bir koşsana.
yemekleri.
İnek burunlu vatos harita üzerinde gördüğünüz ışıklandırılmış bölgelerde yaşar.
Yakaladım sizi. Nasılsınız?
Yumurtalık. Yemek borusu. Solungaç.
Buradasın. Gördüm seni.
Evet, sen görmüşsünüz bunu.
Evet.
90 kilolu yakaladım.
Onu mu?
Yumurtalık.
Bize balıkçı siz nasıl öldürdünüz dediler bize.
Yemek borusu.
No, oyuncunu bir tane belgeselciyi öldürdü ya.
O adam biz bilmiyorduk ki biz. Biz bilmediğimiz için. Biz ondan sonra baktık ki zehirliymiş ve şok elektrik varmış üstüne onun.
Bak nereye bak. Çok zehirli ya abi. Bir de buraya vuruyor direkt.
Öyleymiş.
Direkt kalbe vuruyor, nasıl hesabı.
Biz A'ya attık bıraktık. 90 kadar geldi ama biz aklımız çıkıyor.
<laughs> Jaws geliyor bak bak bak.
Bak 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 bak.
Köpek balığı.
Oo.
İlgili butonlara basarak hakkında detaylı bilgi
Bir tane de buraya geldi. Vatos bak, yenili Vatos bu. Şu işte zehri bu.
midye, ıstakoz, yengeç ve büyük salyangozlarla beslenir.
Yine kardeşim helal olsun.
Şurada da var bak, kafasını çıkarmış.
Gel bili bili bili.
Tipe bak ya, yiyeceğim.
Bak bak gel bili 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 bili.
Yerim vallahi. <laughs>
Gel bili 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 bili. No. No. Gel oğlum gel gel gel.
Seni duymuyor ayağın.
Duyuyor bak gel.
Ha, duyuyor evet.
<laughs> Aa şuna bak, oraya saklanmış bak bak.
Baksana bak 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 bak. Evet gördüm ben onu.
Bak.
Evet, denizinde o.
Gel yanımıza, tak çantanı sırtına.
Burada var.
Bak. Bak.
Bak Rüzgar çok değişik bak.
Tam senlik küçük balıklar. Şuna baksana ya.
Gel. Gidiyoruz gel.
Oğlum ücretli o, ücretli. Ücretli para para. Para para. <laughs>
Bu ne balığı? Mersin balığı mı acaba? Vallahi kocamandı. Bak bak rüzgar geliyor bak kocaman bak.
Bak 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 geliyor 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 geliyor.
Bak kocaman.
Darat darat darat. Bunlar et yiyor ya.
Bilmiyorum, Mersin balığı diyor. O balık değil mi?
Nasıl yaşayan fasulye pirana değil mi?
Hayır canım, ne piranası?
Sallamıştım.
Hadi gel.
Şeker şey.
Hadi gel. Gidelim bakalım. Gel bakalım gel.
Aşkım. Heh. Niye balıkları izlemiyorsun?
Oğlum izlesene. Senin için geldik buraya. Büyük bak bak. Aa şunlara bak.
Geldim. O.
Gel.
Ay Rüzgar bak kaplumbağalara.
Görüyor musun? Bak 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 bak.
Burada Ali burada.
Hadi Ali gel.
Gel. Gel gidelim.
Gidelim bakalım.
Gel.
Rüzgar şuna bak şuna. Bak bak şuna bak. Nasıl bir şey bu ya?
Al ben.
Kaplumbağa.
Vay şuna bak.
Gel.
Dostum.
Nerede o? Oo, onlar ne balığı acaba Ayhan?
Benekli galiba. <laughs>
Benekler <laughs> güzel. Çok iyi.
Bu ne böyle? Oo. Aman geliyor. Yakalayın. Oğlum senden ne et çıkar ha?
Of. Risk. <laughs> Ne diyor baba?
Bu böyle böyle bıyıklı bıyıklı bir balık var orada.
Evet, çok değişik değil mi? Bıyıkları var.
Bıyıkları var bak. Bak şu arkadaki nasıl?
Evet.
Buraya tekrardan döneceğiz.
Orada neler var? Hayalet kedi balığı. Neredesiniz? Harbi şunlara bak, görünmüyorlar ha. Harbi hayalet gibiler.
Lan.
Kafaları var.
Burada da gözükmüyoruz lan.
Neredesiniz?
Bak buradalar.
Görüyorum, görüyorum.
Yok ben kameraya gösteriyorum.
Ha. Yani sadece kafaları bir de şeyleri, kılçıkları. Ne kadar tuhaf.
Gel bir de şuraya bakalım.
Yakaladım sizi. Buradalar. Evet bakın görebiliyorsunuz. Neye bakıyorsun aşkım? Vay ne balığıymış bunlar.
Gel seni şimdi orada fotoğraf çek gel.
Vay. Nasıl hareketsiz duruyorsunuz öyle bebişler?
Geç bakalım. Bak bakalım buraya. Bak. Ya bu niye böyle çekti ya? Rüzgar bir daha geçsene.
Burada video çekeceksin Aya. Burada ne var? Oo, aha bu. Rüzgar gel gel gel, şunun güzelliğine bak, ıstakoza bak Rüzgar. Bak ıstakoz.
Nerede ya ıstakoz?
Oo, aha işte burada.
Abo şuna bak ya. Efsane bir şey.
Sen nesin böyle, ne kadar güzel bir yaratıksın sen. Oo.
Oo.
Baksana Ayhan, oo, ne kadar ürkütücü değil mi?
Dostum bana cevap ver.
Ya
Dostum buradayım.
sana bayıldım ya, sen çok güzel bir şeysin.
Aa gel cevap burada ne var? Gel gel gel.
Bu ne? Ya bu ne böyle? Böcek. Nasıl bir böceksin sen? Ne böceği?
Bak.
Deniz böceği. Ah, Atlantik Okyanusu ve Akdeniz.
Dostum çağır onu.
Deniz böceği. Hey.
Bana bak lan. Akıllı ol orada dur. Duydum beni.
Böcük ne yapıyorsun sen böcük? Ya çok duydu seni bir tarafları. Bak şurada da var, tepede de var. İki tane bak. Aa ne kadar ilginç yaratıklar ya. Ay, denizin dibinde kim bilir daha neler vardır ha. Mığırı ne? İskelet var burada. He? Dokunduracağım annem. Dostum burada takılmak nasıl? Ahtapot neredesin? Neredesin? Pişt, pişt. Bebeğim, kamufle mi oldun? Nerede? Ahtapot? Canım benim neredesin? Yok. Rüzgar gel. Tipine bak gel. Allah'ım seni yerim gel. Bak küçücük bak. Aha girdi bak orada. Gördün mü tipini? Bak tipe bak. Çık da çekeyim seni. Çok şeker bir şeye benziyorsun. Adı neymiş? Beyaz damsel. Hadi gel.
Beyaz başlar gel.
Gel tipini yerim senin. Tatlı şey. Ah Rüzgar gel. Gümüş muson balığı. Bak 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 bak. Çık çık çık. Merhaba. Merhaba. Rüzgar burada palyaço balığı var ama nerede göremiyorum. Neredesin? Yok. Oo, Ayhan bunu gördün mü? Ayhan bunu gördün mü?
Gördüm, geliyorum geliyorum.
Ne böyle ya? Gözlere bak.
Gel gel.
Uy, canım benim. Sen nasıl bir şeysin? Oo burada da var ana. Çok korkuyorum şu an. Şuna baksana Ayhan ya. Ne kadar ürkütücü.
Nerede yazıyor?
Şu tepede. Suratına bak. Wow. Yiyeceğim seni. Bak o yüzüyor da bu hareketsiz, yorulmuş galiba.
Değişik kokuyor. Bak burada yılan balığı var.
Ay şu çok etkileyici bir şey ya.
Hoppa. Böyle.
Uf. Şunlar da çok güzel Ayhan, baksana şunlara.
Burada yılan balığına baksana.
Bakacağım, geliyorum.
Bakayım ona. Rüzgar'ın da ilgisini çekti değil mi? Bu nasıl bir şey be?
Harbiden suyun almadı. Gördü bizi, kaçtı arkaya.
Kafası orada mı? Ha orada. Bu kuyruk tarafı. Gelsene buraya. Tatlım benim gel. Şuna baksana Ayhan ya. Bu beni çok etkiledi bu balık. Gece rüyama girme.
Gel şuna bakalım.
Tamam mı? Sakın rüyama girme.
Gel şuna bak.
Hadi görüşürüz. Tatlışlar.
Bak gel gel. Gel.
Kırmızı yanaklı su kaplumbağa. Aha burada ya. Tipe bak ya. Tipe bak tipe tipe. Ne yapıyorsun burada? He? Orada çocuklar için değil mi orası?
Gel sen de.
<laughs> Pişt, ufaklık. Çok tatlısın. Nereye gittin ya? Gel buraya gel. Aha burada da var bir tane. Ne yapıyorsunuz? Ne yap? Çok tatlı değil mi? Senlik balıklar. Sen böyle balıkları seversin. Burada ne varmış? Zebra müren. Evet müren ama ha şurada. Ama arkada. Görünmüyor. Tabii flaşı açamadığımız için. Burada ne var? İmparator melek balığı. Köpek balıkları gelecek şimdi.
Rüzgar gel.
Uy, <laughs> içine alıyor beni.
Fotoğraf zamanı.
<laughs> Beynim döndü.
Herkes baksın. Gelin buraya. Sen buraya gel.
Oo dostum nereye gidiyorsun?
Yaren bak buraya.
Uhu. Şunlara bak. Sesimize bakar mısın? Nasıl boğuk boğuk.
Ses deneme.
Köpek balıkları. Rüzgar gel köpek balığına bak. Bak vatoz balığı bu da. Vatoz değil mi? Bak geliyor geliyor bak. Seni gördü geliyor.
Seni gördüm oğlum.
Korkma korkma. Bak. Gördün mü? Rüzgar geldi demişti. Bak köpek balığına bak Rüzgar nasıl gidiyor. Köpek balığı gel buraya gel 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 gel. Gel. Gel yanıma gel gel.
Bir tane daha vardı.
Gel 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 gel. Dostum dostum nereye gidiyorsun? Çağır onu.
Bak gülüyor Rüzgar, gülüyor, bak bak gülüyor, tipine bak Rüzgar, gülüyor.
Vatoz gidiyor, bak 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 bak.
Gülüyor bak, tipine bak. <laughs> Çok tatlı. Burada bir şey var. Bunlar ne?
Ha? Vay ya.
Ya iguana değil mi bu?
Aa, yılana bak.
Yerim seni, çok şekersin. Oo, Ayhan. Bak tarantula var burada Ayhan. Oo, çok iyisin dostum ya. Dev Afrika salyangozu. Marul yiyorlar ya. Akrep. <laughs> Neredesin? Yok. Ya da ben göremiyorum. Hani nerede? Ben mi göremiyorum? Aha orada. Şurada. Ama tabii belli olmuyor. Ayhan tarantula var ha.
Nerede?
Bak burada.
Vay be.
Bu ne?
Tarantula, örümcek.
Tarantula. Uzaktan bak sadece.
Dal böceği. Ay şunlara bak Rüzgar, böceklere bakmak ister misin? Ağaç dalına benziyor. Bak iki tane.
Nerede?
Bak biri burada, biri burada.
Ha, evet.
Ağaç dalına benzemiyorlar mı?
Bak ağaç dalına benziyor, dal böceği. Burada ne var?
Ya ne kadar?
Dev orman akrebi.
Akrep şu, bak şunun altında. Şu bak şurada kara. <laughs> Gördün mü?
Vay.
<laughs> Çok tehlikeli yaratıklar.
Yer açık akvaryumlara elinizi sokmayınız ve balıkları beslemeye çalışmayınız.
Bak şuna şuna. Tipe bak. Seni yerim ya. Çekeyim.
Gecko.
Leopar gecko.
Bu ne?
O bilmiyorum. Orada bir şey varmış, almışlar.
Anlamadım. Gel şu yılanlara bak.
Hani nerede yılan?
Bak.
Yayılmasını engellemek için ziyaretiniz boyunca
Mısır yılanı.
Filmlerdeki gibi değil mi?
Evet. Bok
Mısır yılanı.
Gel.
Burada ne var?
Kum pitonu.
Burası boş. Bakayım, piton mu? Onları alamıyoruz annem.
Anne balık olacağı var.
Ha, balık koy, tamam bakarız şimdi, dur.
Bakarız şimdi, gel. Bak buna.
Kum pitonu. O ne?
Yavru albino burma piton diyor.
Burma piton. Oh, sen yavru
Oo.
Vatoz beslemeye hoş geldiniz.
oldun.
Gel.
Yavru olduğuna emin misin canım benim?
Vatoz beslemek isteyenler standımızdan yem alabilir.
Maşallah.
Vatoz beslemeye hoş geldiniz.
Yok, <laughs> ben almayayım.
Sağ olun. Çok eğlenceli oluyor böyle besleyebiliyorsunuz.
Baksana nasıl yüzüyor.
Kocaman zıpla. Daha büyük zıpla. Kocaman.
<laughs>